Medyapım ve Mednova Yapım ortaklığında hazırlanan, Kanal D ekranlarında yayınlanacak olan Kraliçe dizisinin başrol oyuncuları belli oldu. Queen Sugar dizisinden uyarlanacak olan, yönetmenliği Cevdet Mercan'a ait olan Kraliçe dizisinin erkek başrol oyuncusu Gökhan Alkan, kadın başrol oyuncusu ise Burcu Özberk oldu. Ayrıca dizide başrol oyuncularına güzel oyuncu Gonca Vuslateri de eşlik edecektir. Dizinin konusunda ise ülkenin en ünlü basketbol oyuncularından birinin adının büyük bir skandala karışmasından sonra eşinin tüm hayatının alt üst olmasından bahsedilecek. Hatırlatmalıyız ki dizinin başrol oyuncularından Gökhan Alkan, en son Kalp Yarası dizisinde, Burcu Özberk, Aşk Mantık İntikam dizisinde, Gonca Vuslateri ise Tehlikeli Karım dizisinde yer almıştır. Dizideki tüm gelişmelerden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.